Kuşadası'nda ikamet ediyorum. Kırtasiyeyle uğraşıyorum ama bu arada da geldiğim günden itibaren siyasetin bir fiil içerisinde oldum. Kuşadası'nın siyasette kimlerle nasıl siyaset yapıldığı noktasında kişi bazında herkesi tanıyorum. Bu olay Kuşadası'nı ileriye götüreceğine maalesef her gün biraz daha geriye götürdü. Türkiye'nin dünyaya açılan kapısı Kuşadası maalesef ehliyetsiz ellerde turizm kenti olmak özelliğinden çok çok uzaklaştı. Kafamızı buna yorduk. Arkadaşlarımızla, turizmci arkadaşlarımızla bir fiil bununla kafa yorduk. Neler yapılabilir? Kuşadası tekrar nasıl kazandırılır? Bununla ilgili projeler geliştirdik. Projesiz yola çıkmıyoruz. Çünkü Kuşadası'nın geldiği noktayı, neden bu noktaya geldiği noktasında da çok geniş bilgilerimiz var. O yüzden talibiz ve bendeniz 61 yılında öğretmenliğime başladığımda 63 yılında Ödemiş'te bir köyde öğretmenlik yaparken o zaman Türkiye İşçi Partisi'nin Genel Başkanı Mehmet Ali Aybar ve Çetin Altan Kuşadası'na geldiler. Ben o yıllarda öğretmendim ama bir fiil Türkiye İşçi Partisi'nin bir neferiydim. O toplantıya, onların yaptıkları toplantıya o gün bulunduğum köyden 44 tane genci taşımış bir öğretmenim ben. Tabii bir takım eziyetler <laughs> görmedik değil ama hiçbirisi bizi pek etkilemedi. İnancımızdan hiçbir şey kaybetmedik. Şu esnada 69 yaşındayım. Ama giderek bilincim arttı, direncim arttı ve ben Türkiye'nin gerçeklerinde geldiği noktadan geriye götürmek, biraz daha ileriye götürmek noktasında kafa yormam belki de bana bu enerjiyi sağlıyor. Şimdi de Kuşadası'nın yönetilmesinde, doğru yönetilmesinde İşçi Partisi'nin saflarından belediye meclis aday adayı oldum. Teşekkür ederim efendim.
O nedenle meclis üyeliği aday adaylığıma başvuru yapmış bulunuyorum. Kuşadası'nda 8 yıldır yaşıyorum. 8 yılı tamamladım. Aslen Niğdeliyim. Biyoloji eğitimi aldım. Ama iki çocuğumu yetiştiriyorum sadece. Onları Atatürkçü olmaları için çaba sarf ediyorum. Böyle bir ortamda geleceklerimiz çocuklarımız olduğu için öncelikli hedef kendime onu seçtim. Ve şimdi de Kuşadası'nda böyle bir göreve talibim. Teşekkür ederim.
Listede 6. sırada Ayşe Handan Ersin var.